Merhaba arkadaşlar, YAHŞİ Kardeşler kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda bugün kaynak makinesi aldım. İnternetten sipariş verdim. Gayet de hızlı geldi. Perşembe günü siparişini verdim. Cuma günü geldi. Bugün de cumartesi. Dün biraz yoğundum. Bugün sizlerle kutu açılımını yapacağız. Kaynak makinemizin. Bugün araziye gitmedim. Aslında araziye gittim. Erkenden geri geldim. Sizinle bir kaynak makinesi açılımını yapacağız. Kaynak makinem MAGMAWELD Megastick. İnternetten biraz araştırdım. Birkaç kullanıcıya da sordum. Bayağı övdüler, güzel dediler, kullanışlı dediler. Aldık bakalım. 200 amper, 5 kilo. Şurada da yazıyor 5 kilo. 2 metre pense kabloları. Ondan sonra öyle burada bayağı bir özelliğini anlatmışlar. Ve 1.6'dan 4 milim elektroda kadar yapıldığı söyleniyor gibi birkaç şeyler var. Şimdi açacağız. Bir bakalım içinden neler çıkacak kaynak makinemizin. Çekimleri ön kamerayla çekiyorum. Bilmiyorum netlik nasıl. Sizinle şimdi açılımına geçelim makinemizin. Bu arada 2 yıl garantili olduğu söyleniyor. Bir bakalım. Tabii. Şimdi diyeceksiniz internetten aldınız, garantilisi nasıl olacak? Bunu araştırmadım. Ben de bilmiyorum nasıl olacak. Ama kargo gayet hızlı geldi. Ben bu kadar hızlı gelmesini beklemiyordum. Gerçekten hızlı geldi. Ya bulunduğumuz ilçede bir de yurt içi kargonun şubesi yok. Şubesi olmadığı halde bayağı hızlı geldi. Gönderen şirketin neresi olduğunu yazmamışlar. Ben Tokat Zile'de oturuyorum. Her neyse. Şimdi açıyoruz. Bakalım. Bize neler sunuyor MAGMAWELD kutu içeriğinde.
Bayağı da zor açılıyor. Zımbalamışlar mı bunu ya? Ne yapmışlar? Aynen. Zımbalamışlar. Evet. Şimdi açtık. Makinemizi açtık. Şöyle telefonu biraz yakına getireyim. Megastik. Birkaç bilgiler. Şöyle askı kemeri bir adet. Pensemiz 2 metre. Pense olması gayet iyi. Birkaç kaynak makinesine daha baktım, böyle araştırdım. Kaynak makinesine pense vermediklerini söylediler. Bunlar da penselerin gelmesi çok iyi. Pense ve şase şu şekil. Ondan sonra şunu geç. Makinemiz böyle kibar, güzel. Tam istediğim gibi. O kadar da bir ağırlığı yok. 4,5-5 kilo falan. Ekranlı. Ekranlı olması da güzel. Ayar düğmesi. Şase ve pense yerleri. Bu arka tarafında da açma kapama düğmesi. Gayet güzel. Tozlanmaya falan karşı iyi. Fişe bir takalım bakalım. Bir açalım. Az bir fan sesi var makinede. Şöyle amperini de göstereyim size. Ekranla. Ekranlı olması güzel. 200, 202. Oradan 505 gibi görünüyor ama 202. Şöyle göstereyim.
Makine gayet hoş, kibar. Bu kadar beklemiyordum böyle küçük geleceğini. Makine gerçekten güzelmiş. Şimdi bunu bir deneyeceğiz. 2.25, 2.5 bazik elektrotum var. 2.5 bazik elektrotu kaç amperde eritiyor? Hep beraber bir bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi ahıra geldik. <clears throat> Makinemizi deneyeceğiz. Buraya gelmeden önce ben birkaç kere denedim makineyi. Makine iyi, güzel elektrot yakıyor. Kötü bir makine değil. Şimdi sizinle beraber biraz kaynak yapacağız. Şimdi iki tane elektrodumuz var elimizde. Bazik. 2,5'luk bu. Şurada göründüğü gibi görünüyor mu? Görünüyor. 2,5'luk bazik. Bir de 3.25. 3.25 baziğimiz var. Şimdi ikisiyle de kaynak yapacağız. 2.25'i kaç amperle yakıyor? Bir de 3.25'i kaç amperle yakıyor? Ona bakacağız şimdi. Hadi bir başlayalım bakalım. Makinemiz nasıl yapıyor? Bir de onu sizinle görün. Şöyle 3.25'le inceden bir kaynak çektim. Biraz düz bir kaynak oldu. Bir de şuradan çekeyim. Temizleyelim, ondan sonra beraber bakalım. 3.25'le yaptım şimdi. Ha bir de geçen bir önce garantisinden bahsetmiştim size bu makinenin, Magmaweld'in. Garantisi 2 yılmış. Artı satıcı firmanın makinenin IMEI'siyle faturasını gönderdiğiniz zaman üretici firmaya bir yıl daha ayrıyetten uzatıyorlar garantisini. Ben öyle yaptım. 2 yıl garantisi var. Seri numarasıyla faturasının resmini çektim. Üretici firmaya gönderdim. Bir yıl daha uzatacaklarını söylediler. Bilmiyorum ne derece doğru ne derece yalan, doğrudur büyük bir ihtimal. Garantisini de böyle hallettik. Şimdi kaynağımıza bir bakalım.
Makinemiz 109-110 amperde aşağı yukarı. Şimdi bakıyoruz nasıl bir kaynak olmuşmuş. İnce bir kaynak çektim. Gayet de güzel yapıyor kaynağı. Bir de şuraya bakalım. Şöyle göründüğü gibi. Bunu 3.25'le yaptım. Şimdi 2.5'luk bazikle yapacağız. Rutil elektrotum yok. Onu şey yapamadım. Makinenin pensesi de bu arada bu şekil. İyi, sağlam, güzel tutuyor. Bakalım ilerleyen zamanlarda nasıl bir şey olacak. Ne kadar dayanır, ne kadar dayanmaz. Hadi şimdi 2.5 bazikle yapalım. Şimdi 2.5 bazikle kaynak çekeceğiz. 2.5'la güzel oluyor. Şimdi diğer tarafında bir yapalım. 3.25'e göre 2.5 biraz daha kolay. 3.25'i makine biraz makine iyi yakıyor aslında. 3.25 biraz zor gibi. Bu arada 80-85 amperde yapacağız.
2,5'la kaynak gerçekten güzel oldu. 3.25'e pek alışkın değilim. 2,5'la gayet güzel çıktı. Şöyle de göstereyim size. Curufu temizleyelim. Oo, curuf kendi kendine kalkıyor. Görüyorsunuz kaynağı. Düz zemin. Zemin düz olduğu için kaynak da biraz güzel oluyor. Makinenin de hakkını yememek lazım tabi. Kaynak şöyle göründüğü gibi hatasız. Gözenek bile yok o derece yani. Gerçekten güzel. Evet, şimdi <clears throat> 3.25 ile yapıyoruz. 3.25'te makinama 110 amper alıyorum. Makinemi 109-110 amper aldım amperini. Şöyle görünüyor mu oradan? Görünmüyor herhalde. Neyse. Şimdi 3.25. Hadi bir bakalım nasıl yakıyor. Bu arada elimizde bir iki parça köşebent vardı. Altılı köşebent. Köşebentler iki parçaydı. Bunları birleşimini yaptım. Kaynakla. Bir kenarını yaptım. Şimdi diğer kenarını yapıyorum. Hem de bir bakalım nasıl oluyor. Şase ama köşebent boyalı. Boyalı olduğu için şase tam almıyor. Köşebent boyalı. Boyalı olduğu için şase almıyor. Şaseyi almakta da zorlanıyor.
Makine güzel yapıyor. Kaynağı şimdi <clears throat> bitirdim, beraber bir bakalım. Şöyle göstereyim. Makine 109-110 amperde aşağı yukarı. Şimdi 3.25'te yaptığımız kaynak. O curuf kendi kendine kalkıyor dokunur dokunmaz. Düz zemin, düz zeminde kaynak biraz kolay oluyor. Şöyle göründüğü gibi de hatasız, gözenek bile yok. Şöyle. Burası 3.25. Bu tarafta 2.5. Göründüğü gibi. 2.25 yok, 2.5, 2.5'a 2.5 bazı 80-85 amperde eritiyor. Şunu. Bu biraz daha ince. Şurada da 3.25 elektrotumuz var. Bu biraz daha kalın. 3.25'i de 110 amperde eritti. 109 110. 3.25. Şu da 2.5. Bunu da 80-85 amperde yapıyor. Bunu 100 110 amper, 110 115 o civar. Makine bu şekil. MAGMAWELD. Tavsiye ederim almak isteyene. Gerçekten güzel makine. Ufak tefek işler için. Ama ağır işe girmez herhalde diye düşünüyorum. Güzel, hafif, kullanışlı, ideal. Tavsiye ederim.